<laughs> Sen ona aşık, ben buna aşık. Sen ona aşık. Dur. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Sen abiyle oyun mu oynuyor? Sen abiyle oyun mu oynuyor kızım? Ay, elim acıttın lan. Hı? Sen nereye bakıyorsun? Sen nereye bakıyorsun? Hadi ben bakıyorum da. Hı? Sen nereye bakıyorsun kızım? Gel. Ne gördün? Gel. Ne gördün? Gel. Bana da göster. Gel, haydi.